Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Üçüncü eldeyiz ama zaten bir şey yapamadık. Ee, sesi açmayı unutmuşum yani. Sesi açtım da bir sıkıntı olmuş herhalde. Şu an buradan başlıyoruz. Faceit girdik. Ee, standart şu ara Faceit giriyorum kutuyu aldıktan sonra. Kutuyu da zaten sonlara doğru alıyorum öyle. X P'sini bırakıp Faceit girmeyi düşünüyorum şu ara. M M'de çünkü Elo hele düştük yani o Elo'dan çıkamıyorum bir türlü. Keleş oluyorum, bir üstüne bir türlü çıkamadım. Master Guardian Elite miydi bir üstü? Geçelim abi. Oğlum burada bunlar niye bu kadar duruyor ya? Ya bizimkiler çok geride kalıyor. İlk elle aynısını yaptılar. Hadi bir şey demedim. Ama yani böyle olmaz. Adam beni gördü. Abi bu kadar ne yapmak istiyorlar acaba? Paralıymış lan, korktum ya. Sakin ol şampiyon. Banana'da kaldık ya. Zıplayarak. Hala girmiyoruz. Çok enteresan. Adamlar stoklandı zaten oraya. Stack yaptılar yani. Lan biri arkamdan geliyor mudur? Second mid'den yavaş yavaş. Hadi giriyoruz inşallah. Dur, niye orada soru işareti gözüküyor? Evet. Bir arkamıza bakalım. Bir kişi kalmış gerçi. Ben arkaya bakayım, o adamlar ne yapıyorsa yapsınlar. Bizim takım anlaşılan çok böyle giremiyor. Girmek istemiyor. Safe kalıyorlar. Şu adamı silah atacak mısınız? Vay be, son parasıyla attı. Va Lord kırk dört. Seni takdir ediyorum. Şu adamın atması gerekiyordu. Purple drop. Purple drop. Attı herhalde o da. Attı. <laughs> en, en çok bende para var şu an.
Blue.
Bir şuraya bombayı atalım mı ya? Buraya bakasım geldi niye? Niye? Son eğilirken adam bana H S attı. Vurmuşumdur ama bir otuz hit vurmuşumdur. Adama doksan bir vurmuşuz. Ya sprey kötü attık o. Sprey atmayacaktık orada. Abi bombayı bana atmayın. Lord'a atın. Lord çok iyi. Lord'a bomba. Bomba kullanmıyorum abi ben. Ben bomba... Ay. Bomba kullansak mı ya? Hadi bomba kullanalım. Bir tane smoke. Ne attınız lan? Şimdi...
Çok iyi smoke'lar, çok iyi bombalar. Adamlar bananadan bombayı düşürecekler. Oh, çok çıkamıyoruz.
Yeah, Rico.
Oğlum çok korkarak, korkarak oynuyorsun. Ben korkarak oynayan adamı hiç sevmem. O adama kaç tane bomba attık ölmedi. İki tane bomba attık oraya. Nasıl ölmüyor adam iki tane bombayla ya?
Play together, play together.
Bizim takım çok yavaş oynuyor abi. Ben de adamlara ayak uydurayım dedim. Ben de arkalarında duruyorum ve yani biraz önceki eli göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama çok uzun sürdü. Kazandık. Ölmedim. Adam da görmedim. Bak yine onlarla gideyim. Bir el öylesine gidelim adamlarla.
Watch me, watch.
E sen bakmıyor musun oğlum şimdi? Yine aynı şekilde bakın böyle oldu. Biraz önce de bunları bunları yaşadık.
Yeah, baby.
Biraz önce de tam olarak bunları yaşadık. Böyle bekledik, durduk, girdik. Ya belki böyle free kazanıyorsun evet. Ama ben sıkıldım abi. Bir tane C T var. İyi vurdular. Oğlum bir tane de banana gelsin de ben vurayım ya. Denir o iki. Gel lütfen şuradan ya. Gelmeyecek büyük ihtimalle. Buralara bakalım da belki geçmiştir şimdi ben bakmıyorken. Ölmeyelim bok yoluna. Hmm, bu adamın silahını almış. Buralarda bir yerde. Yani yüzde doksan adamlar doğru olanı yapıyor. Önden bombayı şunu atayım da. Yavaş yavaş oynuyorlar. Eyvallah da. Nereye attın lan bombayı? Çok sıkıcı bir hal almaya başladı ama ya. Smokladılar sonunda. Akıl ettiler. Giriyor mu? Hay anasını, ben onu nasıl oraya attım? Smoke bitecek. Smoke bitecek. Smoke bitecek.
İyi iyi. İyi iyi. <laughs> Benim kötü yanıcıma rağmen iyi aldık. Korkuyorum ha.
Go away, go away, go away, go away, go away, go away, go away.
One more, one more.
Tırıt tırıt tırıt.
Close, I think.
Ha yaş. Evet, bizimkiler aynı eli ısrarla tekrarla devam ettirdiği sonucunda adamlar da sonunda bomba atmayı akıl edebildiler ve bombayı orada patlattılar.
I fake, I fake.
Okay, go.
Fake, fake, I go. I go fake B. Go away, go away. I
Okay, okay.
Come away, come away, come away.
go fake B.
Come second mid, second mid, Waps.
Oğlum. Adamlar şu an bunun farkında zaten. Adamlar bunu yer mi ya? Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yemezler adamlar bunu. Abi şu an
Pit, I think.
Clear, clear, clear.
Pit, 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 pit. Dead.
niye yani bekliyorduk seni kardeşim?
Take the bomb, take the bomb. Bomba. Purple, bomb.
Abicim bak bom bomba nerede lan? Oha. Çok güzel. Ben Inferno'da bu kadar T'de kazandığımı hatırlamıyorum. Net bir şekilde. iki sıfırdan sekiz üç yapmamızda. Bu adamın problemi var ama ben çözemedim bu adamın problemini. Takım olarak genel bir problemimiz. Haydi takım. Şuradan bir flash atayım mı? Hop. Kardeşim şanssız bir an yaşadım. Yine aynı taktik ya.
Smoke, smoke.
Abi nereye bakıyorsun ya? Ya. Bir... <laughs> Bakın bu buraya bakıyordu. Bu da bu oraya bakıyordu. O iki yerden adam çıkıp beni vurdu ya. Allah Allah. Mid'den rush. Hemen ona üç. Sonra silahlarla bir rush. on bire üç. Sonra bir eli kaybediş.
Fake, fake, fake.
on bire dört. Ay oraya smoke'una.
Go change. Go apps, go apps, bro. Apps.
Oh.
Pushing, pushing A.
Aynen. Aynen. Bu böyle bir şey yok ya. Bir anlamda böyle bir şey yok.
One half. Half, half, half.
Ben ne harfim?
Going B, going B.
Don't go, go. Don't pick.
Going B, going B, going B.
Ah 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 sarılı orada sen niye piklemiyorsun güzel kardeşim?
No, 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 stay, stay.
Stay on A, bro. One A, one B.
Çok konuşuyorlar, çok konuşuyorlar. Çok konuşan adamı sevmem. Negev'le sıkıyorlar. Oo. Oho, biz onunla kaç mermide kafadan H S atabiliyorsun öyle ya. Arkadaşlar oyun bitti. Nasıl bitti bilmiyorum. Surrender mı çektiler son on ikiye üç zaten bitti. Neyse güzel oldu, hoş oldu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kısa tadında böyle bir on dakikalık bir oyun oldu. Bay bay.